Vefa, kıran toprağa elince bir dokunuş. Kıymetli misafirlerimiz.
Her biri kanaat önderi, her biri adayımız, her biri bizim gönlümüzün sultanı. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu gece burada olmanız bizi oldukça memnun etmiştir. Onu söyleyeyim. Gerçek bir dava adamının yorumu bu. İşte herkesin fedakarlığıyla. Bugün bu sizin fedakarlığınız da unutulmayacak. Buraya gelişiniz de unutulmayacak. Bugün bir defa gelişiniz daha sonraki 1000 defadan çok kıymetli Allah'ın izniyle. Şimdi birlik zamanı, beraberlik zamanı, reisin yanında durma zamanı. Çocuklarımız için, eşlerimiz için, evlatlarımız için çizilen bir gelecek var. Çok şükür sevgimiz var, birliğimiz var, beraberliğimiz var, Urfa'da yürüyüşümüz var, hizmetimiz var. Şimdi bu memleketimizin gücü, bu sizlerin enerjisi, potansiyeli, bu bizim birlik ve beraberliğimizin bir sonucu. Şimdi önümüzdeki dönemde Allah'ın izniyle raylı sisteme başladık. Kuzey şehre başladık. Dördüncü kata çıkmışız. Bugün sordum. Dördüncü kata çıkmışız. O zaman durmak yok. Yola devam diyeceğiz. Öyle uzaktan gazel okumak yok. Biz bu şehri seviyoruz, bu şehre aşıkız. Bir çocuğumuzun gülümsemesini görürsek işte biz orada mükafatımızı almış oluyoruz. Bir hanımın duygusunu görüyorsak işte orada mükafatımızı almış oluyoruz.
Şöyle bir beyin jimnastiği yapalım. Buna rağmen gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül, gerekse de Eyyübiye Belediye Başkanı olarak şahsım ve ekibim hiçbir bahanenin arkasına saklanmadık, sığınmadık. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımızın bana göre Şanlıurfa'da yapmış olduğu bugüne kadar yapılan en büyük proje turizm yoluydu. Gönül köprülerinin kurulduğu yol. Eyüp Peygamber makamıyla Hazreti İbrahim makamı. Nereden baş? Ben Zeynel Başkanımıza turizm yolunu Eyyübiye'ye, Şanlıurfa'ya kazandırdığı için huzurlarınıza teşekkürlerimi sunuyorum. 300 evi kamulaştırdı Zeynel Başkanımız ve orayı temizledi. Şu anda ihalesi devam ediyor. İnşallah orada da güzel bir parkımız olacak, yeşil alanlarımız olacak. Geçen dönemleri iyi mukayese etmek lazım ki bu dönemleri anlayabilelim.
Eyyübiye Belediyesi olarak göreve geldiğimiz zaman başkanımız talimatlarıyla 180 dönümlük Millet Bahçesi Eyyübiye'ye kazandırıldı. Ve 180
Yaraşır sevenlere yanmaz. Çalışır hiç durmaz, zafer kaçınılmaz seven.
Zeynel Abidin Beyazgül, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı.
Bu bir aile topluluğu. Yani aday, madaylık hiç aklımdan geçmiyor. Biz aileyiz. Emin olun, samimi, samimi bir şekilde söylüyorum. Asla kimse ilçe adına kapı açık 24 saat, hatta 24 saat telefonum size açık. Yaparlar. Onun için biz aileyiz. Sizden rica ediyorum. Abilerimiz, kardeşlerimiz, ailemiz, emin olun bir fırsattır. Fırsatı kaçırırsak sonra ahva ile bu iş düzelmez.